Evet, devam ediyoruz. Şimdi diğer bu evi şunu kurayım. Şuraya diğer o pembeyi affedersiniz kuracağım. Burası canım. Bu arada arkadaşlar ben alışveriş şeyi çekeceğim. Ama yorum yapan olmayacağı için biraz daha kanal gelişince yapacağım. Bende var her şey. Bu arada e, şimdi bu evi düzenleyeceğiz. Diğer videolarda. Sonra da isterseniz düzenleyeceğiz diğer onları. Şimdi öncelikle şimdi nereye girsek sizce? Buraya girelim. Bu arada bu videoda konuşacak fazla bir şeyim olmadığı için o giriş yerlerini kapatıyorum. Bu arada şunu bilmiyorsunuzdur herhalde. Bakın şimdi. Ya yemiyorum. Çöpe atın gitsin. Ne işimize yarayacak? Eğer şey için, dekorasyon için kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ye ye ye. Buradan bunun kıyafetini alıyoruz. Bunlardan birini giydirin işte. Başka bu kıyafet alabilirsiniz isterseniz. Bu arada burada bir tane daha bir yer var. Bu çanta burada. Pusula falan da burada. Bakın burada bir tane daha çanta var. Pusula var. Gözlük var. Bunun hiç içini araştırmamıştım. Arkadaşlar şuraya do şuraya dokunuyorum kapansın diye. Burada da böyle bir şey var. Bildiğiniz gibi burası böyle işte. Şu şeyi alacağım ben. Kapa kapatmaya çalışıyorum. Nasıl bir şey? Hop. Değil mi? Buna güzel oldu. Neyse böyle kalsın. Tamamdır. Şimdi aa durun. Buradan da alacağımız var. Bu. Bu. Kediye yedirin bunları. Şey diyoruz biz. Yani sadece abimle ben, bir de küçük kuzenimiz. Telefon ister alın ister almayın. Oyunlar. Buradan başka alacağınız bir şey bu bardak güzel. İsterseniz bu bardağı alabilirsiniz. Burayı niye açtım? Durun canım.
Elma ne geziyor burada ya? Aa. Neyse. Bunu isterseniz dekorasyon için alabilirsiniz. Buradan alabileceğimiz başka daha bence bir şey yok. Ben her videoda bunları alıyorum çünkü. Sizin kararınız, ister bunu da alın, ister bu yastığı da alın. Tatlı duruyor çünkü. İster bunun kıyafetini çalın. Neyse, bu arada bunu neredeyse hepiniz artık biliyorsunuz. Arkadaşlar bunu duşa girince geçiyor. Gerçekten. Öyle kaldı aman video duş yaptırayım demeyin. Böyle boyadıysanız eğer videoda duşu yaptırmayın. Oyunda. Neyse. Kapattım, burası açıldı. Şimdi buraya giriyoruz. Tablet kalemini kullanmayı unuttum. Ne bağırıyorum ben? Hop, tamamdır. Yine kapat kapatmadan açıldı ya şansım. Bir dakika, tablet kaleminin şeyini ayarlıyorum. Tamam. Buradan arkadaşlar isterseniz bu şeyle bunu alın. İsterseniz. Ben almıyorum. Ben o bunu alacağım. Buradan. Bu küçük tepsiyi alacağım. Tatlı duruyor çünkü bunun içinde. İsterseniz bunları yedirin, ister yedirmeyin ama ben yediriyorum. Aldık. Bunlar da masanın üstünde süsleyelim. Küçük brokolileri de almak istiyorsanız alabilirsiniz. Onların nasıl yapıldığını bilmiyorum. Sadece burada olduğunu biliyorum. Aa, nerede? Aa, ne yaptım ben? Aa, direkt buraya koymuşum. Körüm ya. Görmedim. Hop. Oraya bir şey koydum ben. Bir dakika. Şöyle alayım. İyi ki büyük yemin ediyorum ya. Buradan arkadaşlar ben eğer bebekli bir şey yapıyorsanız buradan alabilirsiniz. Şeyleri, slime falan da var. Ben buradan havlu alıyorum. Bir de kıyafetleri sevmiyorum ben. Bir dakika, hele şunu hiç büyük anne kıyafeti gibi duruyor. Kullananlar olabilir. Ya, saygılıyım kullananlar için. Bir de bu kırmızı istiyorsanız alın. Şimdi bornoz almaya gidiyoruz. Kafana niye koyarsın? Şöyle koyalım da birinin eli falan dolmaz. Bunlar güzel. Bu, oyun, bu iki oyuncağı tavsiye ederim gerçekten. Çok tatlılar. Neyse ben şimdi kaplıcalara gidip geliyorum. Ay durun bir dakika. Şu yukarıdaki arkadaşlar gördünüz mü bilmiyorum. Şurada bir tane sepet gibi bir şey vardı. Onu da alıp şey koyabilirsiniz. C D falan. Neyse onu sonra alacağım. Şimdi buraya giriyoruz.
Geldim bu arada arkadaşlar, şu fırfırlı mayoyu arayanlar. Burada. Hı. Bornoz. Bu arada ben bu yüz maskesini sevmiyorum. Şöyle tamamen yüzü kapladığı için. Tamam. Aldım. Durun bir dakika, bir tane mayoyu boşuna aldım. Mayo gerek değil. Bakın burada da kıyafet var arkadaşlar. iki üç tane. Eğer kıyafetini çalmak istiyorsanız birinin, bu maske bu arada benim sevdiğim. Bunu, bunu da alabilirsiniz. Bunu birinin gözünü tokma, takmanız gerekiyor. Yoksa alamıyorsunuz. Bakın. Aa, oraya koyuyormuş. Koyuluyormuş. Bak. Böyle. Burada var. Hop. Bu şelalenin içinde bir şey var mıdır acaba arkadaşlar ya? Bilmiyorum ama. Neyse. Diğer burada su falan var. Diğer yerimize geçelim. Arkadaşlar diş macunu falan buradan bulunuyor, dişçiden. Ben şimdi sonra alacağım onları. Bu evlerden de alabilirsiniz bir şeyler. Bu evde fazla alacak bir şeyiniz ben ben almıyorum. Bir şu kahve şeyini alırsanız alırsınız. Burada et yok mu? Hı. Karpuzu mu yapayım yani? Hop. Bu arada tarifi kafadan uyduruyorum. Ben bir şey çıkmaz sanıyordum. Kahveyi çalalım. Buradan da. Hop. Bu perdeyi ben asla, bu arada gene kalem unuttum. Kapatmayı beceremedim. Nasıl oluyor bilmiyorum. Bunun içinde de böyle şeyler var işte. Ben bunları hiçbir zaman almadım. Almam da sevmiyorum çünkü. Arkadaşlar hatta neden bilmem mi? Şimdi evin üst katını tasarlayacağız sizinle beraber. Üst kat sadece böyle çocukların falan odası olacak. Evet. Ama gerçekten o kadar üzüldüm ki buranın gitmesine ya. Bir dakika, ilk girdiğimizde bunlar yoktu. Hı. Neyse. Burası giyinme odası. Hemen tasarlayıp geliyorum. Kullandığım askı burada. Bu şekil.
Şunu biraz aşağı indirelim. Zaten altına ortaya koyuyoruz. Neyse ben şurayı yıkayıp geliyorum. Bu oda böyle. Boş. Bir dakika. Arkadaşlar düzgün bir tablet kalemi alana kadar böyle idare edeceğiz. Tabletimin, tablet kalemimin ucunu suya batırdım. Burası. Şunları alayım ama. Hoppa. Bu kadar şey. Şimdi aşağı gidecekleri göndereceğim. Kıyafetlerin hepsini buradan alıyoruz. Taçlar dahil. Bu. Gitsin. Hop. Neyse şunları alıp geliyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yer, yere kullandığım, ben bunu çok seviyorum o yüzden bu. Ama her tarafa kullanıyorum ben. Mesela bu bunun bu rengi ama ben bunu daha çok sevdiğim için yerini böyle yapıyorum. Şuraya da yapayım. Belki gider misin artık? Durur musun ya? Hala mı arıyor? Ay of arkadaşlar bir dakika şuna cevap verip geliyorum ben. Ay arkadaşlar sonra ders programını attım da kurtuldum şunun dilinden ya. Uf. Hadi diziye devam. Ne dizisi ya? Uf. Oyuna devam edelim. Bak. Ay ne zıpladım. Sıkıldım yani.
Toca Boca.
Ben de bilmiyorum. Ay yemin ederim içim var diyeceğim, kurtulacağım şundan ya. Arkadaşlar yedi tane mesaj attı. Diğer videoda attı zaten, gördünüz. Of. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şimdi şunu anlatayım. Ben buralarda şeylerin kısaltılmasını yazdım. Anlamamış ya. <sighs> Kafayı yiyeceğim. Hala yazıyor, anlamadım ya. Çok uzun sürer mi?
Bir dakika bir daha yazdım. Evet çok uzun süre sonra yazayım diyeceğim. <sighs> Okula gel o zaman. Ya da pazartesi al. Aman neyse ya. Şimdi arkadaşlar bu odayı yapacağım. Bir dakika. Arkadaşlar ya kararsız kaldım. Şimdi ben bu odayı bunu mu kullansam? Bunu mu kullansam? Yoksa bunu mu kullansam? Ya bunu da kullanmayı düşünüyorum. Ama burası hem alt hem de üst açık renk olduğu için on, bu uymuyor. Bunu mu yoksa bunu mu kullansam diyorum. Ama bence bu sefer de bunu kullanayım. Ben şimdi bunu yapacağım arkadaşlar. Beğenmezseniz bana yorumlarda yazın. Ben bunu istediğiniz renkle değiştiririm. Şimdi buraya yatakları koyacağız. Bundan koymak istiyorum ben. Bunun şeyini çok seviyorum arkadaşlar. Çok tatlı ya. Bu oda da boş kalacak şimdi ya, çalışma odası olduğu için. Bu odayı nasıl bir tasarım yapabilirim ki? Şöyle balon var mı koysam? Bunlar durmuyor ki ya. Ben nasıl çıkıyorum? Hop, böyle bunlardan değildi. Evet bak arkadaşlar şöyle eski ev gibi bir tasarım yapmalıyım. Çünkü başka bir çarem yok. Yani yok. Ev bom, yani o da bomboş olacak yoksa. Öyle de kötü durur bence. Şöyle bir şey yapayım buna. Bence böyle daha güzel oldu. Şunu biraz daha aşağı indirirsek. Bunu da biraz daha. Bence böyle güzel oldu. Şuraya. Hmm, buldum. Şuraya şöyle bir şey yapayım. Şöyle birazcık görünse ki bir şey koyabilirim arkadaşlar. Dur, ortalamamız lazım ki kötü durur bu, değil mi? Böyle güzel. Başka neye koyabilirim? Bitkilerden şu ışıklı kaktüsten koyayım arkadaşlar. Şöyle şuraya. Şuraya mı? Şuraya mı? Şuraya. Şuraya mı? Şöyle bunun üstüne mi koysam? Burası güzel oldu. Hmm, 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 hmm. Şöyle buraya bir nasıl koltuk koysam. Bir tane daha koydum yanlışlıkla. Şuraya bir tabure koysam. Ne yapacaklarsa artık orada. Neyse otururlar öylesine.
Bu oda da böyle kalsın. Bu odaya ne yapabilirim bilmiyorum. Bir dakika. Arkadaşlar bu arada şunu da göstereyim. Hani burada biz buraya takamıyoruz ya şuraya. Buraya bir şey takın. Bunu en son getirip böyle bırakınca oluyor. Bu gecelik gibi şurada dursun ama bu gecelik değil. Karnı açıkları mı koysak? Evet, karnı açıkları. Sizin sesinizi yemin ediyorum ya. Hop şöyle. Arkadaşlar buraya boş kalıyor diye böyle yapmak istedim. Şu şeyleri koymak istedim. Yoksa buraya koyacak bir şey yok yani. Hatta arkadaşlar şöyle bir şey yapayım. Buradaki hepsini sileyim. Bu burada kalsın. Buraya duvar halısı koyayım. Hmm, nasıl fikir? Şöyle. Güzel oldu. Durun bir dakika. O da bu şekilde. Bir dakika. Tamam arkadaşlar yeter. Devamını diğer partta çekeyim. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Öptüm, bay bay.